Sevgili öğrenciler, on birinci soruda bir, iki, üç, dört ve beş numaralı kutulara hangi kavramların gelmesi e, soruluyor. Açıkta kalan kavram hangisidir diye soracak. Şimdi katı katı karışımları eleme yöntemiyle ayrılıyorsa bir, kesinlikle heterojen bir karışımdır. Kum çakıl örneği verilebilir. Buradaki kum çakıl örneğinde yararlanılan özellik tanecik boyutudur, tanecik büyüklüğüdür. Birinci kutuya heterojen kelimesi yazılacak. İkinci kutuya e, tanecik boyutu farkı yazılacak. Yani bire Adana diyelim. İkiye Bursa yazılacak. Üçte sıvı sıvı karışımı ayrımsal damıtma ile ayrıştırılıyormuş. Ayrımsal damıtma yapılabilmesi için sıvı sıvı karışımının homojen olması gerekir. Yani üçüncü kareye C şıkkı yazılacak. Homojen olacaktır. Ayrımsal damıtma yöntemi uygulanırken kaynama noktası farkından yararlanılır. Dördüncü kutuya D şıkkı kaynama noktası farkı yazılacaktır. Sıvı sıvı karışımı heterojense ve yoğunluk farkıyla ayrıştırılıyorsa burada beşinci kutuya ayırma hunisi kullanılacaktır. Ayırma hunisi ile sıvı sıvı heterojen karışımları yoğunluk farkıyla ayrıştırılır. Geriye bir tek Edirne şıkkı kaldı. O da basit damıtmadır. Basit damıtma katı sıvı karışımlarına uygulanır. Yani beşinci e, kutuya e, E şıkkı yazılamaz. Oraya yazılması gereken kavram e, ayırma hunisi olacaktır. Ayırma hunisi.